Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ara sokaktan gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Buradaki ara sokak nasıl? Buradaki ara sokağa bir bakayım. Bahçeli evmiş de üç yüz yetmiş. Ha, burası özel mülk. O yüzden geri geleceğim. Şimdi bu geldiğim yol. Dönüyorum. Şu şuradan inebilirim. Ama ben buradaki ara sokağı tercih edeceğim. Şimdi evet, gidiyoruz. Şimdi koltuğumu aşağı indireyim. Bu sayede yeri, yeri görmezsiniz. Şöyle bisikletimi göstereyim. Heh. Şimdi daha dik olmuş olması lazım. Oradan gidemedik, yol kapalı. Bitiyor. En azından araba geçecek kadar yol yapmışlar. Yoksa az önceki yere araç maraç da girmezdi. Burada çoğu yer garajlı ya. Yani garaj var. Ve park edecek yerlerde de var yani. Baksanıza. Ceviz ağaçları. Harika, muazzam yerler. Tabii kask kamerası olsa daha harika olabilir.
Buradan her yerde kedi var. Maşallah. Burası da güzelmiş. Böyle kırmızı. Şöyle etrafı göstereyim. Şöyle. Şuradan aşağı çıkmayı düşünüyordum. Orası kapalıydı. Nereden geçeyim? Buradan geçmeyi, geçmek istiyorum. Evet. Burası da burası da kapalı. Özel mülk. Ben ekmeğimi ayarlayayım da. Sepetim olmadığı için sepetim olmadığı için lastiğe çarpıyor. Yırtılmasın. Şimdi daha iyi oldu. En azından lastiğe çarpmaz. Diğer poşet kalın. Hiç yoktan iyi. Evet. Harika güzel yerler. Şöyle. Yani bakalım. En azından aşağı inerken pedal çevirmek zorunda kalmıyorum. Bahçeli satılık ev diyor. Tarihi ev. Nermin Hanım konağı diyor. Şuraya göstereceğim sadece, döneyim. Bayağı yerler var. Şimdi geçtim, indiğim yol burası. Nermin Hanım Konağı. Şanlı Otel. İlerideymiş. Yani bu yoldan geldim. Yani bakın yani her yer harika. Ben şahsen seviyorum ya. Güzel yerler.
Kendi, hatta kendi evini yapabilirsen yapacaksın, alacaksın bahçe. Kuracaksın. Çoğu kişi kendi bahçesinde, haberlerde görüyorum. Kendi yetiştiriciliğini yapıyor balkonda, kişisel. Ondan sonra para kazanmaya başlayınca da kendine daha büyük yer alıyor. Ara tarlada devam ediyor. Yani günümüz şartlarında yani şöyle tarlalar vesaire var. Güzel yerler. Ah, iyi yani. Soldan inmeyi düşünüyorum. Bir saniye, araba geliyor. Burada, burası bu şekilde. Güler konaklama yeri burası. Aşağısı ana yol gibi de soldan gideceğim. Şöyle yukarı geçtim. Kendi özel yerleri, mülki, mülk. Hacı Mustafa Bey Konağı, Cebeci Sokak diyor. Duvarlarda eskilerden kalan şeyler var. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Satırla gitar kalıyor. Yani duvarları bu şekilde yazmışlar da işte ne kadar doğru bilmiyorum. Anı. Yani kendi sahipleri yazdıysa tabii pek sanmıyorum ama. Yani güzel yerler. Yani şu çalı çırpı içinde bile güzellik görebiliyor insan. Önemli olan zaten onu görmek. Kiralık yer gördüm.